Arkadaşlar acil bir şey var. Onu nasıl göstereceğim hiç bilmiyorum. Brawl Stars'a geliyorum. Tamam mı? <sighs> Arkadaşlar Brawl Stars'ta çok güzel bir şey oldu. <sighs> Arkadaşlar bunu söylüyorum. 6238 de Amber çıktı. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Vallahi Amber çıktı. İnanıyor musunuz beni? Arkadaşlar. Vallahi ne kadar şanslıyım ya. Mega Kutu'dan çıktı arkadaşlar. Aslında siz üzülmeyin. Sizde de inşallah çıkar belki. Bakın. Bana Amber çıktı. Harika yani. Arkadaşlar. Amber çok güçlü bir savaşçı herhalde. Bunu bir tur daha oynayacağım. Güzel. Ben çok beğendim. Evet. Gerçekten Amber çıktı. Aha. Mermisi çok fazla. Dur. Gel şu bakalım şuraya. Bir tur oynayıp video bitireceğim arkadaşlar. Bana Amber çıktı. Şaka gibi. Oyun beni sevdi herhalde. Brawl Stars videoları çekiyor muyum diye. Hadi. Bu da çok güzel. Hadi bakalım. Oo. Dur biraz canımızı dolduralım. Evet, videodakiler izleyicilerim, takipçilerim, takipçilerim olmayan kişileri. Amber çıktı bana. Vallahi Amber çıktı. Nasıl söyledim bilmiyorum ama vallahi Amber çıktı bence. Ben çok istiyordum Amber'ı. Ve istediğim gibi oldu. Dur 8 bit. Hoş bakalım. Hadi bakalım 8 bit. Olamaz. Dur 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 dur. Hadi be. Bakın. Gördüğünüz gibi bir tur daha attık. Arkadaşlar.
Arkadaşlar, bunu çok şaşırdım. Nasıl çıktığını hiç bilmiyorum. Bakın. 6000 kupadan da çıktı. Ha, oyun beni sevdi herhalde. Ben onu sevmiyordum. Ben onu da seveyim bari. Çünkü yok. Ben onu çok seviyordum. Pardon. Hı. Bana Amber çıktı arkadaşlar. Ne haber? Bakın, gördüğünüz gibi bana Amber çıktı. Arkadaşlar, lütfen videoyu like atıp abone olup zil açın. Amber çıktı bana. Mega kutudan tam şuradan çıktı. 10. kademede en aşağısında o çıktı, mega kutu yani. 6 yazdığında alın size Amber. Vay, çok mutluyum. İyiyse videoyu bitiriyoruz. Hepinizi seviyorum. Amber'ın Brawl Stars videoları gelecek. Hadi görüşürüz. Bay bay.